Şerbet dökecek, tamam.
Kızgın yağ döktü amına.
Ne oluyor oğlum?
Ananı sikeyim, çok korktum.
Hayır.
Hayır ya.
Oğlum ben üstüne dökülecek diye çok korktum herifin.
Ya.
Oğlum ben çok üzüldüm şu an.
Oradan da yenir aslında. Ocakta kalmış.
Daldım asgar.
Oğlum kaydı durdur.
<laughs>
Abi sövüyor.
Oğlum ne güzel kayıyorlar lan.
Bence çok mutlu değil abi.
Abi yer poşet.
Abi bu durumdan.
Abi. <laughs> Abi yer poşeti olarak kullanıyor dayı.
Oğlum burası yokuş da değil.
Ben onu fark.
<laughs>
Oğlum ses de yok.
Oy! Lavuk koydu docu, gördünüz mü?
İnşallah ban yemeyiz ya.
Abi saçma.
Sen geç istersen bunu ya.
Ne bu?
İçinden bir şey çıkacak bunun.
Ne oluyor? He.
Çok pişmiş, çok pişmiş. Çok pişmiş.
Bunun içi iyidir ama. Bunun içi iyidir abi.
Bu yenir, yenir, hala yenir. Oy!
Yapma.
Televizyonu!
Oğlum niye gülüyorsunuz? Televizyonda gidiyor adam.
Adamın belki parası var. Sana ne?
Doğru söylüyorsun.
Oğlum abi yakalasa öldürecek de amına koyayım. Ne demek sana ne? Televizyona bunu yapan sana ne yapmaz?
Harbi adamın parası var.
<laughs>
Bu doğru.
Kim lan o?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah senin belanı versin.
<laughs> Teddy, Teddy ne olur bunu yap.
Neyi yap ya?
Abi böyle kendine tek kaş çiz. <laughs>
Teddy bu bildiğin amına.
Baba ben niye bunu kendime yapıyorum durduk yere?
Teddy ne olur bunu
Sen Riot musun, insanlardan bir şey istiyorsun cosplay gibi?
<laughs>
<laughs> Bunu yap 1350 VP.
Teddy.
Ama Teddy
Teddy bunu üst kat komşuna yapsana, üst kat komşuna.
Riot sanki.
Hayır hayır, üst kat değil. Şöyle kendine bıyık kaş çiz böyle.
<laughs> Bornoz giy sonra.
Teddy. Evet, sen bunu yapsan var ya çok epik bir şey çıkar ortaya.
<laughs>
Ya Allah Allah.
<laughs>
Bu ne oğlum lan?
Çocuk ilk mods değil mi? İlk mods. <laughs> Gülmek. <laughs> Şakalamak.
<laughs>
Şu gülüşe bak. <laughs>
Oğlum beni almaya geldiler lan galiba.
<laughs> Niye lan?
Ne bileyim, siren sesi.
Gogo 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 gogo.
Siren sesleri geliyor.
Halının altına saklan.
Halının altına saklan.
Bu şeyle aynı amına koyayım. Dayı saklanıyor ya duvar.
Yo yo, kafayı yorganın altına göm, gene aynı şey bunun dediğiyle yani.
İşte bak.
Halının altına saklan ne demek ya?
Nerede o?
Oğlum dolaba falan girsen dolabın içine sığabileceğin için bakarlar ama halının altına bak. Kimse bakmaz oğlum, halının altına insan arar mısın hiç?
Doğru, üstüme basıp geçerler değil mi geldiklerinde?
Oğlum halıya basmazlar, ayakkabıyla giriyorlar.
Al sana cevabım bu o zaman.
Ben orospu çocuğuyum. Ya birader bu sesler sende ne arıyor amına koyayım?
Lan et düştü abi, niye bu kadar mutlusun ya?
Bu da
Can.
Hangisi var? Demirden var. Şöyle bir şey. Ulan geri şöyle bir şey. Demir dolgu değil mi abi? Geri zekalı. 1 kilo diyorum bir. Bu da 1 kilo.
Bak çekici aldı eline bak.
O zaman gidin abi 1 kilo pamuk alın abi. 1 kilo da demir alın getirin ölçelim. Kabul. Kabul. Yine giriyor.
Allah Allah. La bir kilo saniyeden ölsem bir kilo çıkacak.
<laughs> O zaman getir ölçelim diyor öbürü de böyle cahilliğe karşı tutumum.
Olur.
Yemin ederim bak.
Demir alın getirin ölçelim. Kabul. Kabul. Yine giriyor.
Ama.
O pes ettiği nokta anladın mı? <laughs> Oradan istiyor. Bazen Kaan'la tartışırken ben de böyle oluyor.
<laughs>
Ben gidiyorum.
Tamam.
Abi tamam. Tamam.
Savaş yazmış amına koyayım.
Hastaneden çıktınız, yol paranız yok değil mi? Abi 4 yıldır aynı numarayı yapıyorsun ya. Ayıp sana ya. Çocuğun büyümüş ne? 4 senedir aynı numara.
Ayıp sana Gökhan abi.
Ayıp sana.
Sikerim seni ha, iyi. Yapma. Ay.
Aha.
Aa.
Oo.
Onunu sikeyim.
Lan pompa gidiyor, pompa abi dur. Çek sağa çek. Ana patlar matlar da.
O ne lan?
Şuradan bir yerden birisi verecek. Bak tam şu taraf geldi.
Kapıya çarpacak değil mi?
Mahmut. Kapı açık.
Evet arkadaşlar, burası Manisa. Bakın.
Aga.
Orijinal klima bak. Bak burada kamerası da var adam.
Oha.
Kamera takmış. Gel gel hızlı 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 hızlı.
Ne yapmış lan bu?
Klimanın kendisi burası. Burası Manisa. Bak başka memlekette yaşayamam.
Onunu sikeyim. <laughs> Tamam, her şey ülke normale dönüyor.
Evet dönüyor.
<laughs> Yemin ederim ülke normale dönüyor.
Dönüyor.
<laughs> Bir de aynı anda yapıyorlar bak.
Sen gider misin? Lan sen gitsene oğlum. Kedilere dedik sana değil. Gel sen gitsene oğlum. Lan git.
Sen gitsene oğlum.
Ediyor musunuz?
<laughs> Bu cyber ama.
Öldü amına koyayım, öldü ya.
Ananı siki. Of. Çok iyiydi. Öldüm ama çok iyiydi. Değdi, bir daha izleyeceğim. <laughs> Doğuda sıradan bir düğün.
Şikayetlik ediyor musunuz?
Dayı yolun ortasında kalmışsın dayı.
Tamam dürtü dayı.
Dayı bayılmış Allah çarpsın. Yeşil yanıyor dayı.
Nasıl ya?
Çok ilginç ya.
Muavin ne mi bu?
Bilmiyorum.
Gerçek ortam.
Ne bu, pavyonlar kapanınca yeni bir yöntem mi buldunuz?
Ne oluyor?
Polis geliyor.
Harbi polis geliyor. Gir, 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 eve gir, eve gir.
Hepsi aynı binaya girdi amına koyayım.
Hadi bakalım.
Agalar.
Canım ülkem ya.
Yandı, yandı.
Hayır.
Dedim de. Tava gitti.
Hangi yemek bu Kaan abi?
Türlü.
Yok görüyorum ya zaten ben de onu.
Abla kaç dakika var?
Türlü türlü.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Vay abi ne kadar güzel makamdan okudu.
Allahu Ekber, Allah.
O insanlara fake oruç açtırmaya mı çalışıyor?
Ay bunu yapan adam bir de oruçlu galiba.
Sigara yakma benim karşımda. Benim karşımda sigara yakma. Benim karşımda sigara yakma.
Niye yakmayalım dayı ya?
Adam sigara yakma diyor ya, haberin olsun.
Çok işten söyledi ya, kasım geldi bir tane.
<laughs> Neden tek ayak üzerindesin reis yazıyor aşağıda.
Lan.
Oğlum ülkede çok garip şeyler oluyor ya. <laughs>
Şu pavyonlar açılsa da bir gitsek ya.
Bastım tarlayı dansı değil mi? <laughs> Gerçekten çok garip şeyler.
Bir tık Teddy hissi aldım gibi ya. Yaşlanınca Teddy olacak gibi.
Ya ne alaka oğlum?
Aldım, hadi geç. Başka?
Aha. Oğlum bana da evcil keçi ya.
Ne istiyorsun? Söyle.
<laughs>
Baksana ne istediğini gösteriyor.
Bundan mı? Al. Bundan da aldık. Hadi gidelim. Hadi. Ne istiyorsun başka?
Keçide maske mi var?
<laughs> Evet oğlum, korona mı kapsın?
Başka ne istiyorsun?
Ne? Korona mı olsun oğlum ki? <gasps> Lan!
Yumurta da aldınız abi. <laughs>
Hayırlı olsun.
Bize armağan ettiğin için teşekkürler atam.
Cumhuriyeti siz çocuklara armağan ediyorum.
Abi bu ne amına koyayım?
Yaklaş. Yaklaş yaklaş.
Lan.
Bir dakika. Ah.
Komik değildi. Hiç komik değildi.
Bu ne amına koyayım ya?
Çok rahatsız oldum hatta.
Götü yiyorsa benim yanımda yap o hareketi o çocuğa.
Hey sakin ol maskar.
Evet. Abi niye gülüyorsun? Ters takla atmışsın.
Kazayı yaptık.
Hayırlı olsun mu diyelim, ne bekliyorsun abi?
Ufacık yerden çıktık kaçtık.
Gülüyor.
Bir şey olmamış, çıtır hasarlı, keyfe keder boyalı.
Keyfe gider. Onu bir düzelttik mi tamam.
Harbiden böyle bir bulaşık makinesi yok mu ya? Dizmeden atalım içine ya.
Anne yardım ediyor. Sen gördün. Anne ne gördün? Ne gördün? Sen hepsini kırdın. Anne kalırım. Ay bu arada güzel koydun. Yardım ediyorum. Sana
<laughs> Ceza vakti.
<laughs>
Gel, gel, gel. Adamsın adam, gel. Başkan, canını yerim seni.
Mafyasın be.
Gel başkanım. Gel.
Oy,
Niye yukarı bakıyor?
Gel.
Özgüveni çok yüksek.
Ne alaka?
<laughs> Özgüvenli büyümüş.
Yine gözümün önündesin kral.
İneğin adı niye başkan?
Sahnesi yok oğlum.
Başkanım gel.
Adını biliyor işte, başkanım gel dedi, nasıl geldi?
Bu yemin ederim bak arabadaki de bak arabadaki de ben amına koyayım.
<laughs>
Harbiden ama.
Oğlum ama seni beni alsalar gözümün önünde ben aynısını yapardım.
Gülersin gülersin amına koyayım.
<laughs> Aynısını yapardım. Hatta derdim ki amirim bu cinayet bile işlemiş olabilir. <laughs> Soruşturun bu pezevenki derdim.
Yok anasını amı. Yok.
Ay maksat çamura dizi kalsın. Abi de niye Galatasaray şeyi var?
Burası Türkiye değil galiba.
Türkiye oğlum. <laughs> Türk bayrağı falan.
Evet arkadaşlar, sigarayı yakıyorum.
Çok ilginç bir videoydu.
Babaanne! Babaanne sigara yaktım. Sigara yaktım.
Sigara.
Oğlum levye aldı lan.
Sigara.
O ne lan? Aa sincap.
Şimdi sincap kesecek bak.
Ama isterim ki. Böyle yapacağız mı? Fıtı fıtı fıtı.
O çok iyi lan.
Oğlum ben de ya.
Yasal mı ki?
Bilmiyorum.
<laughs> Fark etmez.
Videonun başlangıcına bak ya.
Hayır hayır fark etmez değil de. Demeyelim şimdi
Niye böyle lan plakası?
Arabanın arkası siyah olup nasıl önü beyaz olabilir?
Polis aracı abi işte.
Polis araçlarının böyle mi plakası?
Onu bilmiyorum.
Ömründe siyah polis aracı gördün mü Maskar?
Almanya mı? Ulan Fatih Sigorta yazıyor. Nasıl Almanya? <laughs>
Ha, üstünde bir kere polis yazıyor kocaman.
Çok merak ettim. <laughs> Oha!
Bak.
Oha!
Aa fake bu.
Oha!
Öteki araç gitti.
Plakası da STC 155. Almanya.
Haberin sosu komutan nöbetçi yanımda. Bu kırmızı tubo şey varmış.
Kırmızı alarm durumu.
Alarm durumu varmış komutan. Öteki araç gitti, haberin sosu komutan nöbetçi yanımda.
Kırmızı tuborg.
Bu kırmızı tubo şey varmış.
Kırmızı alarm durumu.
Alarm durumu varmış.
Niye aynı videoyu bir daha izledik ya? Aha. Lan düşer müşer ölür.
Oğlum adam aşağı bir düşse.
Adam öldü zaten gözüne falan. Oradan bir de bakıyor polis.
Abi ne olur siz gidin ben evime gideyim ya.
Oğlum bir Pablo Escobar bir bu adam. Gerçekten.
Bak.
Kaçmayın oğlum polisten. <laughs> Ya şu videolar bana çok pozitif geliyor.
Oğlum,
Maho Aga partideyken.
Ben oğlum ben bunda 360 atıyordum anasını satayım. Sen ne
Anasını ama bunun zaten sınırı dayının götürdüğü yere kadar.
Lan. Cyber'dan hediye alınca ben.
Ne çıktı lan hediyeden?
Bu ne lan? Ana!
Aa, çocuğu olacak. Aa.
İşte günlerde
Aa, çok iyiydi.
Böyle diyeceğim bak, cümlelerin arasından geçmesi önemli. Bir gün böyle
Torunu işte yani kızının çocuğu olacak demek istedim ben. Veren kişinin çocuğu olacak demek istedim. Sakin olun. Amcanın değil, sakin olun. I know.
Eve gidecek zaten. Tamam mı? Yani Yürü eve.
K9 ha.
Tamam mı?
Ne dedi? Anlamadım.
Tamam. Geçmesi önemli. Bir gün işte motorla böyle geziyor.
Ne oldu?
Böyle diyeceğim bak, cümlelerin arasından geçmesi önemli. Bir gün böyle motorlarından geziyor. Spike de eve gidecek zaten. Tamam mı? Yani hiç boş yere çabalama, yürü eve. Tamam mı? Kaybol. Kaybol.
Oha!
Oha, eve mi gidiyor?
Gel abi. Abi gelir misin?
Hayır ya.
<laughs> Ya ne oldu reis ya? Ya bu ne ya? Ver bir dublajım ver, bir dublajım ver arkadaşlar.
Ne oluyor?
Burada.
Ne oluyor ya?
Burada
Bir duble cinler niye diyor adam?
Abi bu.
Tamam. Bu çatının yandığı zannedilmiş de o yüzden kontrole geldik.
Abi bağırıyorum ben size aşağıdan. Yok burada böyle bir şey diye.
Aşağıdan duyuluyor mu sizin bağırmanız?
Vallahi kusura bakmayın. Gelin buyurun. Ama yani burada yangın yok.
Tamam, olmayabilir ya. Biz kontrol amaçlı yükseldik.
Eyvallah kardeşim. Adamsınız ya vallahi adamsınız.
Vallahi abi Allah yardımcınız olsun.
Şu yere düşenleri söndürdünüz mü?
Çok... Abi.
Bu da çok... Abi ne yapıyorsun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ülke çok tuhaf.
Amin. Ya beni niye çekiyorsunuz? Bir su içmeye geldim ya.
Aa, kurdele yedi. Bu niye yapılıyor chat?
O da evlensin diye galiba.
Niye yapılıyor bu? Gelenek tam nedeni ne?
O da evlensin.
O da evlensin değildir. Darısı başına olsun diye. Aa, ama şifa dedi.
Ya çiçek atmakla aynı mantığı düşünebilirsin.
Hani sağlıkla ilgili bir şeydir belki. Bahtı açılsın. Çok, kafası çok sağlam. Devam edelim ya.
Ya. Al.
Oğlum çok kötü bir durum köpek tarafından kovalanmak ya.
Adam camı mı kırdı?
Yo.
Camda şey izi var. Normal.
Abi hala kaçıyor.
Bak bakayım. Aa yap. Dişlerden oldu?
Yok lan
ban yemek.
Aferin. Bir daha sürmeyeceksin inşallah.
Geçemiyor ya, ban Kurumuş ya.
Geçmiş olsun.
Bunlar morluktu zaten.
Oha.
Arabayı bıraktılar. Araba kaldı. Dayım geliyor. <laughs> Dayıma bak. Dayıma bak aşağıda.
O siktir.
Ne yapıyorsun?
Ya bu yapılır mı?
Ya.
Allah'ınızı sevin be.
Bir gün benim de doğum günüm böyle kutlayın ya.
Tamam tamam kal biraz. Patron. Sağ olun babalar.
Çok iyi amına koyayım.
Tamam tamam.
Adamın belini kırıyor amına koyayım.
Oğlum adam gidiyordu neredeyse.
Epic moments. Bak bak arıyor, analiz yapıyor bak, gözlem.
Gözlem. Bak ruhu çıkıyor bak. Geçmiş olsun.
Ablacım ölmedin, ıslandın. Lan karşıma bir anda en ünlü 10 Türk dolandırıcı çıktı, çok korktum.
Kapat şimdi.
Hayır, benim resmim niye orada yok?
Evet, onu da söyleyecektim. Biz de olabiliriz şimdi içinde.
Bu ne ola ki? Biraz da buna gülelim.